Uyku saatimiz gelmiş. Anneciğim.
Uyandırdın mı oğlum?
Yok anne yok, uyumadım henüz. Ne oldu?
He Batur oğlum. Bak şu gece kuşu işinden vazgeç be çocuğum. Sağlığa çok zararlı diyorlar. Geçen televizyona bir doktor çıktı anlattı da tüylerim diken diken oldu. Uykusuz kalma bak. Misal böyle on gibi yat, uyu, dinlen.
Tamam tamam anne, merak etme sen, ben dikkat ederim.
Yakınlarda gelecek misin? Bak deden de ben de çok özledik.
Selam söyle benim yıldızlı oğluma. Deden de çok özlemişti.
Yıldızlı oğluma selam söyle diyor deden.
Anne vallahi bizim işleri biliyorsun ya.
Tuncay da aramadı hiç. İnsan bir arar. Bak ararsa söyle, annem kulaklarını çekecekmiş de. Vallahi ikiniz de gözümde tutuyorsunuz bir evladım. Sözüm ona iki tane oğlum var. Yüzünüzü gören cennetlik. Ee, Batur kapatma çocuğum, şarja takacağım. İçeride dur, iki dakika bekle.
Anneciğim tamam tamam müsaitim ben, beklerim, merak etme sen. Bekliyorum.
Ne çocuğum? Gelecek misin yakınlarda?
Anne vallahi bu aralar zor. Ama ilk fırsatta söz.
Tamam yavrum, tamam kuzum. Bak buralardan bir şey istiyorsan deden kargoya versin.
Yok yok anne, burada her şeyimiz var, merak etme sen. Dedemin de ellerinden öpüyorum.
Biz de senin gözlerinden öperiz yavrum. Allah'a emanet ol.
Gel. Sen de çok selam söyle. Tamam anneciğim. Anneciğim tamam.
Komutanım, akşam sizi kaçta kaldırsınlar komutanım? Dokuz iyi midir?
Dokuz iyidir ya Ercan. Onda helikopter bizi atar. İki saat tırmanış desen. İşte gece bir iki gibi çökeriz biz mevzuya. Ne diyorsun?
Vallahi pek iyi diyemiyorum komutanım. Yani bu uyku düzeniyle nasıl olacak bilmiyorum. Ya bütün gün uyuyorsun, bütün gece dolaşıyorsun. Bak doktorlar da çok sağlığa zararlı diyorlar yani. Bilmiyorum komutanım vallahi.
Annem iki.
Annem?
Annem diyorum, Ercan Başçavuş'um. Koca Ercan Başçavuş gelmiş buraya annem gibi konuşuyor.
Tabii komutanım yani annelerimizin yeri ayrı. Gölgeleri üstümüze olsun yeter de. Hani tamam. Peki operasyon için ekstra bir emriniz var mı?
Elimizde uzun namlu ne varsa alalım Ercan. Bu herifler eşkıyanın kaymak tabakası, öyle her zaman kafasını çıkartmazlar. İş uzaktan bitecek belli ki.
Emredersin komutanım.
Ercan,
Komutanım?
Ankara için hazırlıkların tamam mı?
Ben hazırım komutanım. Gerçi arkadaşlarla ufak bir heyecan yapmadık değil yani. Merak ediyoruz nasıl olacak diye.
Allah Allah. İyi olacak. İyi olacak başçavuşum.
Allah rahatlık versin komutanım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.